Yaygınlaştırmak için yapmamanız gerekenler nelerdir? İşletmenizde bir restoran sadakat programı koymaya karar verdiniz mi? O zaman tebrikler. Bu, müşterileri restoranınıza çekmenin en iyi yollarından biridir. Hem yeni müşteri edinme hem de olanları elde tutma açısından yararlıdır. Bununla birlikte her sadakat programı başarılı değildir ve sadakat programlarının işe yaramamasının pek çok nedeni vardır. Her bir harika sadakat programı için sayısız kötü olanı da vardır. Yeni gelecek misafirleri cezbeden ancak daha önemlisi eski konukları geri getiren daha iyi bir sadakat programı yapmak için bir restoran ne yapabilir? Yapılması gerekenler ve yapılmaması gerekenlerden bahsedeyim. Daha da iyisi, başarısızlığı neredeyse garantileyen yapılmaması gerekenlerden başlayalım. Müşterilerinize kaydolma teşviki vermeden bir sadakat programı başlatmayın. Sadece onlara katılmalarını söylemek veya istemek yeterli değil. Onlar için sağlayacağı faydaları düşünün. Hiç kimse kendisinin beklentilerine veya ihtiyaçlarına uygun olmayan e-postaları, yani istenmeyen mesajları almak istemiyor. Bir müşteri her zaman iletişim bilgilerini işletmenize sunmak konusunda isteksiz olacaktır. Bu da size sürpriz olmamalı. Ancak kaydolmaları için anlamlı bir sebep varsa bunu yapabilirler. Müşterilerinizin çoğu bunu bir zaman kaybı olarak görüyor. Ya zamanlarını e-posta adresi gibi kişisel bilgilerini doldurarak geçirmek istemiyorlar ya da sizden gelen e-postaları okumak istemiyorlar. Onlara kayıt anında hemen teşvik vermek ve gelecekteki teşvik ile birlikte bunu sunmak, değerli müşteri verileri kazanmanızın ve sadakat programınızı hızlandırmaya başlamanızın en iyi ve en kolay yoludur. Örneğin en sevdiğiniz kahve dükkanını veya fırıncıyı ziyaret etmeyi düşünün. Hizmet görevlisi, sadakat programımıza katılmak ister misiniz demiş olsaydı en yaygın yanıt şu olurdu: bugün değil. Şimdi bu sorunun farklı bir şekilde sorulduğunu ve bu noktada teşvik edici olduğunu düşünün. Sadakat programımıza girerseniz bugünün satın alımından %10 indirim kazandıracağını biliyor muydunuz? Hala onlardan size kişisel bilgi vermelerini istiyorsunuz. Bunda bir değişiklik yok. Ancak siz ve müşteriniz için bir kazan kazan senaryosu oluşturdunuz. Müşteriniz faydayı görerek kabul etti ve artık onun iletişim bilgileri sizde var. Bu ve benzer müşterilerinizi restorana geri getirmek için hedefli birçok farklı pazarlama kampanyası oluşturabilir ve yürütebilirsiniz. Dijital veya dijital olmayan. Müşterilerin İngilizce punch card da denilen bir delikli kart taşımalarını veya ödül numarası hatırlamasını istemeyin. Bu strateji eskidir. Hemen hiç kimse delikli veya delgeç kartlarını taşımak istemiyor veya artık ödül hesap numaralarını hatırlamıyor. Öyle değil mi?
Restoran sadakat programları konuklarınızın hayatlarını kolaylaştırmalıdır. Onlardan daha fazla zaman veya efor gerektiren iş yapmalarını istememelidir. En azından tek seferde. Konuklarınızın yapması gereken daha fazla iş yükü programınıza kaydolma olasılığını düşürür. Her zaman tekrar tekrar kendinize sorunuz. Sunduğumda onlar için fayda nedir? Delikli kart veya ödül numaralarından kurtulmanın en kolay ve dijital yollarından biri, müşteri profillerini doğrudan akıllı cep telefonları içinde ücretsiz yer alan mobil cüzdandaki sadakat kartları ile bağlamaktır. Bu şekilde müşterinin ödül kazanmak için herhangi bir şeyi izlemesi, bir şey hatırlaması veya kullanmak için herhangi bir şey ödemesi gerekmez. Her defasında mobil cüzdanda bulunan sadakat kartı tarayıcı ile okutuldukça, istenirse PIN numarası ile puan toplarlar. En yavaş zamanlarınızda en iyi müşterilerinize ulaşmayın. Müşterilerinizi bölümlemeden veya gruplara ayırmadan aynı mesajı hepsine göndermemelisiniz. Özellikle en iyi müşterileriniz daha hassas olacaklardır. Ne yapmak istediğinizi doğal olarak biliyorlar ve bu onları çıldırtabiliyor. Farklı bir şekilde düşünün. Her işletme sahibi en iyi müşterilerinin en yoğun zamanlarda akşam yemeği yemek istediklerini bilir. Müşteriler listenizi bahşiş verenler veya en çok harcayanlar benzeri bölümlere ayırmayı ve rezervasyon yaptırmalarını söylemenin gücünü düşünün. İşte basit bir örnek. Anneler Günü'ndeki rezervasyonlarınızı hızla doldurmaya başlıyorsanız en iyi müşterilerinize ulaşıp onlara söylemelisiniz. Örnek mesaj: masalarımız Anneler Günü için hızla doluyor. Bu yıl rezervasyonunuzu erkenden yaptırdığınızdan emin olun. Buna ilave olarak bu e-postayı Anneler Günü'nde gelip hizmet eden kişiye gösterirseniz lezzetli bir tatlıyı size ikram edeceğiz. Şimdi birkaç tane ne yapmalısınız konusunda bilgi ekleyeyim. Kalabalığın arasından sıyrılmalısınız. Ödül programınızı başarılı kılmak için ne yapabilirsiniz? Piyasadaki kalabalığın arasından öne çıkın. Bağlılık, kuponlar, günlük fırsatlar, ödüller ve teşviklerle takıntılı bir dünyada herkes pazarda olandan haberdardır. Farklı olmaya cesaret etmelisiniz. Bağlılık programınızı tasarlayın ve onu doymuş bir teşvik piyasasından ayrı olarak kurgulayın. Onu kendinizin yapın. Müşterilerinizi tanıyorsanız ne tür insanlar olduklarını biliyorsunuz ve restoranınızın temasını, tutumunu biliyorsunuz demektir. Bunu olumlu olarak kullanın. Restoran sadakat programınızı katmanlı hale getirin. Farklı katmanlardan oluşan yapıda kurgulayın. En iyi müşterilerinizi kendilerinin en iyi müşterileri olarak bilindiğini sağlayacak bir şekilde ödüllendirin. Örneğin her 100 TL için 10 TL geri alabilirsiniz. Ancak her 200 TL için 25 TL, her 500 TL için 100 TL geri alın.
Ödüllerini toplamanın birçok farklı yolunu sağlamak bilinçaltında geri dönme ihtiyacını doğurur. Misafirleri geri getirmenin kolay bir yolu hatırlatıcılar, mesaj, bildirim, e-posta gibi ayarlamaktır. Müşteriniz bir süre önce bir restorana gitmediyse muhtemelen bir tane bedava peynirli burger elde edebilmek için bir eksiğinin olduğunu ya da bu ayın ücretsiz kahvesini kazanmak için iki Türk kahvesi kaldığını hatırlamıyordur. Bilmelerini hatırlatarak sağlayın. Rahatsız edici olmadan tabii. En sevdiğimiz e-postalardan biri, restoranımıza yakın olduğumuzda bize gönderdiği özel teklif içeren e-postadır. Örneğin yerel bir işletmenin bir ilk kez işlem yaptığında müşteriye bir ödül kazandıracağını bildiren e-posta yolladığını düşünün. Bugün bize gel. Ücretsiz içeceğine iki tane içecek uzaktasın, kaçırmanı istemeyiz gibi. Bunun gibi basit bir hatırlatıcı sizin ve onun dünyasında fark yaratabilir. Bugün bunu yapmıyorsanız göreceli kolay gelir ve daha güzel iş fırsatları kaçırıyorsunuz demektir. Bu tür hatırlatıcıları sohbet uygulaması Facebook Messenger aracılığı ile göndermek de mümkündür. Diğer yolları e-posta, SMS, mobil cüzdan veya mobil uygulama üzerinden bildirimdir. Kendinizi müşterinizin yerine koyun. En sevdiğiniz restoranın size ne göndermesini istersiniz? Yaptığınız birçok ziyaretiniz için işletme tarafından nasıl ödüllendirilmek istersiniz? Ne kadar çok müşteri gibi düşünürseniz sadakat programınız o kadar iyi olur ve sadakat programınız ne kadar iyi ise işiniz o kadar iyi olur. Sorularınız var mı? Neler bilmek istersiniz? Peki siz sadakat programınızla ilgili neler yapıyorsunuz? Bir sadakat programı uyguluyor musunuz? Görüş ve yorumlarınızı beklerim. Şimdiden teşekkürler. Sevgi ve saygılarımla.